Daha hızlı ol hadi! Adamların gözümüzün önünden geçip gitmelerine müsaade mi edeceğiz?
Babalar, bu lavuklar mesafeyi iyice daralttı. Ama onlara bir sürpriz yapmadan kaçmak olmaz.
Dikkatli ol Yörük.
Eyvallah babalar, sen merak etme.
Allah kahretsin! Hatem ne duruyorsun? Sen de ateş etsene!
Ellerine sağlık.
Eyvallah babalar.
Alo, benim Melik. Sizin şu üç müttefikinizi öldüren adamlar şimdi sizin bölgenize doğru geliyorlar. Ben ve adamlarım peşlerindeyiz. Yardımınız gerekli.
Yörük Amerikalılar.
Hay dedemin köstekli saati. Ne yapıyoruz babalar?
Yörük.
Babalar.
Topuk.
Go after them, go, go, go!
Bozok baba, buradan. Babalar, yanarım yanarım da. Patlatamadan gidiyoruz ya, ona yanarım.
Al benden de o kadar.
Bu iki katil öldürdü müttefiklerinizi. Gözlerimle gördüm.
Merak etme. Artık elimizdeler.
Babalar mermi bitti bende.
Al şuna devam et.
Hakkını helal et Bozok baba.
Bana sorarsan senin gibi yiğide gani gani helal olsun. Vatan sağ olsun. Köroğlu'nun dediği gibi. Yiğit cidasını almış eline. Baş koymuş yiğitlik yoluna. Kalkan paralana zırhlar deline. Kanlı gömlek koç yiğide don olur.
Benim de hakkım sana helal olsun Yörük. Yerden göğe kadar helal olsun.
Kopuz Albay'ı arayacağız mı?
Arayacağız. Sonra da bunu yok edeceğiz. Baba.
Evlat ne yaptınız? İyi misiniz?
Hedefe ulaşılamadı. Sonuç olumsuz.
Siz nasılsınız peki? Neredesiniz?
Durum olumsuz.
Kurtuluş şansınız hiç mi yok?
Olumsuz. Telefonu yok etmem lazım. Baba, hakkını helal et.
Babalar. Buna bir şey yapmazsak kafamız 1 milyon olur bozuk.
Oturun. Astsubayım. Beni arayan son numaranın yerini tespit edin.
Emredersiniz komutanım.
General burada mı?
Hayır komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.